İşte biz her yerdeyiz. Her yerde olacağız. A K P yirmi Temmuz sivil darbesinden sonra bizi sivil ölüme terk etti. Kamu kuruluşlarına giremedik. Hiçbir yerde işe giremedik. İş başvurusunda karşımıza otuz altı sayılı kod çıktı. Teröristsiniz, terörist bunlar, işe almayın diye. Bankalara gittik, bankalardan kredi vermediler bize. yüz elli üç çeşit hak ihlaliyle karşı karşıyayız. Onursal Genel Başkanımız biraz ön-, konuşmasında demişti ya, mağdurun kimliği sorulmaz diye. yirmi Temmuz sonrasında yüz elli iki bin kişi K H K ile ihraç edildi arkadaşlar bu ülkede. yüz elli iki bin kişi. Bu yüz elli iki bin kişiye yüz elli üç çeşit hak ihlali maruz gör-, maruz bırakıldı. yüz otuz kişi intihar etti. bin üç yüz kişi hastalanarak veya bilmediği işlerde çalışırken öldüler. iki bin on sekiz yılında var olan bu depremi gören bizler, üye olmaktan onur duyduğum Adana İnsan Hakları Derneği üzerinden, çünkü bir deprem var, insanlar çığlık atıyor. Çığlık atarken sen Kürtsün, sen Türksün, sen Müslümansın, sen Alevisin diyemezsiniz. Mağdura kimlik soramazsınız. Biz orada bir el uzattık. Adana İnsan Hakları Derneği üzerinden K H K Komisyonu kuruldu, K H K platformları kuruldu. Şu an yetmiş iki ilde K H K platformları var ve demokrasiden yana, haktan yana bir mücadele yürütüyor. Tabii ki insan hakları mücadelecileri nerede bir manifestosu vardır, bir beslendiği alan vardır. İzmir'deki insan hakları mücadelesi farklı değil, Diyarbakır'daki farklı değil. Diyarbakır'da Kürt sorununa nasıl bakıyorsa Balıkesir'deki de aynı bakmak durumundadır. Eğer burada bir farklılık varsa bir sorun var bizde. Bunu niye söylüyorum? Biliyorsunuz Adana'da Furkan, Furkan Vakfı'na bir işkence yapıldı. Ve biz İnsan Hakları Derneği olarak bir eylem koyduk. İnsan Hakları Derneği'nin öyle bir ağırlığı var ki çağrı yaptığı zaman tüm kurumlar gelir. Gelenler böyle ikircikli, ya biz bunlar için mi yapıyoruz? Evet, onlar için yapacağız arkadaşlar. Onlar için de yapacağız. Onlar için de insan hakkını savunacağız. İnsan hakları örgütleri böyle olmak durumunda. Aynı zamanda İnsan Hakları Derneği üyesi kimliğimle bir şey söylemek istiyorum.
Yani biraz önce komisyonlardan falan bahsedildi ya. Adana'da L G B T İ komisyonu varsa diğer şubelerde de olmalı. Adana'da ekoloji komisyonu varsa, yaşlı komisyonu varsa diğer şubelerde de olmalı. Burada bir sorunumuz var bizim. Yani yönetimle üyeler arasında bir açı farkı var ve bir içselleştirememe hali var. Bununla ilgili elimizden gelen her şeyi yapmak gerekiyor. Gerekirse eğitimler yapmak gerekiyor. Gerekirse bu toplantıları yapmak gerekiyor. Buradan son olarak süremi hemen bitirmek istiyorum. Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizim onur hikayemizi anlatan, duymuşsunuzdur, Kanun Hükmünde diye bir film vardı arkadaşlar. İki K H K'lının, Kesli K H K'lının hayat hikayesini anlatan, onur mücadelesini anlatan ve altmış yıllık Antalya Film Festivali bu nedenle iptal edildi. K H K lafı geçtiği zaman, Kürtçe, Kürtler için söylüyorum, K H K lafı geçtiği için bu film yasaklandı. Bu filmi kimse izlemedi. Sadece K H K'li olduğu için bu iki arkadaşımız. Yani bize tam anlamıyla bir düşman hukuku uygulanıyor. Biz onlara inat her yerde olacağız. Parlamentoda da on dört tane K H K'lı vekil var. Bu film, bu film yüzünden oradaki jüri oradan ayrıldı, e, yapımcılar orayı boykot etti, devlet baskı uyguladı. Kayyum atarız size dediler Antalya Belediye Başkanı'na. Eğer bu film büyük bir olasılıkla gösterime sunulacak. Biz K H K'lılar buna sahip çıkacağız. Ama insan hakları savunucuları da bu filme sahip çıkmak zorunda. Çünkü bu film bizim onur mücadelemizi anlatıyor. Biz ayaktayız, dimdik, varız, var olmaya devam edeceğiz. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.